Geldim. <laughs> Dondurma.
O ne? Bakayım.
<laughs> Bitmiş ama.
Hani bana?
Sana aldım.
Nerede?
<laughs> Evet.
Dolapta mı? Ha, iyi bari. Ben de tek başına yedin zannettim. Çok korktum. Böyle var ya ödüm patladı.
Beş tane, beş tane dondurmayı kendim mi yiyeyim? Ben yerim.
Yersin.
<laughs> Evet.
Bence sende o kapasite var.
Evet.
Sen yersin yani.
Evet.
<laughs> Yapmadığın bir şey değil, değil mi kızım?
Yani.
Kemiş. <laughs> Şu göbeğime çok çökme bak. Yemek ağzıma gelecek. Karnımı doyurdum ya. Ay. Ay. <laughs> Şu dibime bakar. Yemek yedikten sonraki halime bakar mısın? <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Ne, ben el sallayacağım. Anlat bakayım şimdi, derdin ne?
Şey değil.
Anlatıyordun ya bir şey bana.
Yanlış.
Baba şu abimden bıktım. Şu abim bir tane kış uykusuna yatmadı. Ondan bir kurtulamadım.
<laughs> Arkada oynuyor adam.
<laughs>
Evet bak şimdi. Kışın
Ağzındakini çıkar, anlaşılmıyor.
ayılar uyur. O niye uyumadı?
Tamam, evet. Niye uyumadın lan?
Niye uyumadın lan?
Niye uyumadın? Benim kızımı rahatsız. Kış boyunca rahatsız ettin.
15 gün uyudum.
O zaten veteriner olup tedavi de edemedim.
15 gün uyumuş. 15 gün uyumuş kızım ya.
Veteriner olup onu da tedavi de edemedim.
Ne? Veteriner olamazsın ki sen ya. Bu kafayla zor veteriner olursun. Daha çok dondurma yemen lazım. Değil mi kızım?
Aklıma oyun geldi.
Ne geldi oyun?
Oynayalım mı videodan sonra?
Boş ver ya oyunu. Oyunu şeyde video çekelim. Değil mi arkadaşlar? Videoda atalım. Yani oyunu.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Tamamen uydurma bir oyundur.
Tamamen uydurma. Biz hep uyduruyoruz zaten. Yapacak bir şey yok.
Evet.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.